Millet, herkes hoş geldi. Bu kanalda böyle Magic Chess oynayacağız. Biraz kafamıza göre takılacağız. Genelde eğlenceli komplar yapmaya çalışacağım. Bir yandan da öğretici olmaya çalışacağım. Şimdi bir oyuna girelim. Johnson'la oynayacağız. Johnson'la oynama sebebim şu aralar eğlenceli buluyorum. Komplara ek bir karakter katılıyor. Güzel oluyor. Ya bu bahsettiğim Magic Chess hileleri, trickleri aslında böyle büyük bir hile değil de daha çok herkesin bildiğini sandığım ama aslında herkesin bilmediğini öğrendiğim bir şey. O yüzden ben dedim ki bununla ilgili bir tane video yapayım. Bakalım nasıl geçecek. Normalde mistik olacaktım ben daha önceden ama dedim video ile beraber mistik olayım. Oyunda şu aralar Eruditio kompunu bayağı seviyorum. Şuradan Eruditio'yu ayarlayacağım ama buradaki gibi yapmayacağım. Tam biraz daha farklı olacak. Şimdi başlangıç için şeyi açabilsek güzel olurdu Eruditio'yu. Bedavadan yük kasardık. Ama sıkıntı yok. Halledeceğiz şimdi.
Left him in the dust.
Oradan şöyle devam edelim ya. Ben yüksek hasarlı oynamayı seviyorum. Daha eğlenceli oluyor genelde. Ya bu kartlardan nasıl daha çok eğleniriz düşüncesiyle oynuyorum. Aslında şu senkronik ikiliyi alıp Johnson 3 yıldız yapıp 2 tane Johnson koymak güzel oluyor ama şöyle bir durum var. Genelde Johnson o kadar,
That's it. Show me your top speed.
yani Johnson koyacak yerimiz kalmayacak açıkçası. Yani bir sürü koymamız gereken hero var. Muhtemelen yani her şey yoluna giderse 11 tane falan hero koyacağız yere. O yüzden 2 tane Johnson koyacak yerimiz yok. Başka bir kompta belki deneriz öyle bir şey.
Left him in the dust.
Eruditio'yu bir an önce açmak istiyorum. O yüzden level atladım aslında direkt. Ama henüz herhangi bir şey olmadı. Bu tricklerden de zaman zaman bahsedeceğim size. Bahsettiğim tricklerden. Şimdi bakalım. Heh, tamam, güzel. Şuradan Eruditio'yu açalım temizinden. Hızlıca level kasmamız lazım. Çünkü Eruditio'nun iki İkilik kompozisyonu pek bir faydası yok. Gördüğünüz gibi Eruditio kompunu da anlatayım biraz. Belki aranızda bilmeyenler ya da yeni başlayanlar vardır. Şimdi kazandığımızda bir, kaybettiğimizde 2 puan kazanıyor. Önce şunları açıklayayım. Dörtlükte işte kazandığında 2, kaybettiğinde 4. Bir de şurada şey var, gördünüz mü? Bu şekilde bir olay. Yani burada bir puan biriktiriyorsunuz. Sonra puan ne kadar yüksek olursa açtığınızda o kadar büyük olaylar oluyor. Yani olaylar oluyor dediğim, her zaman bir tane Eruditio itemi veriyor ama onun yanında yaptığım puana göre değişik şeyler de gelebiliyor. Ne gibi? Mesela
That's it! Show me your top speed.
99'dayken 3 yıldız direkt 5 goldluk cost veriyor mesela. Ya da itemler veriyor. Ya da şu hero yenileyen şeyler var ya, yansıma mı ayna mı? Öyle bir ismi vardı galiba ama tam emin değilim. Onlardan veriyor falan. Bizim şu anki amacımız bir an önce şuradan kompozisyonumuzu yükseltmek. Mümkünse Eruditio ya da zırhlı
Oh, well, let's gear up for the next race.
Johnson bulmamız lazım. Ve bir an önce kasılmamız lazım. Tabii bu süreçte hayatta kalmak için canımızı olabildiğince korumamız lazım ama ufak yenilgiler bizim için çok problem değil. Çünkü yenildiğimizde daha çok buradan puan kazanıyoruz. Ancak dediğim gibi 2 kostlukta çok fazla puan kazanılmıyor. En az 4 ve üzerine yapmamız lazım. Belki yapabilirsek 10 Eruditio da yapabiliriz. Ama orada şansımızın yaver gitmesi lazım. Burada olmazsa başka bir videoda deneriz belki. Şimdi kanalın ilk videosu olduğu için tam emin değilim. Her şeyi anlatmamı istiyor musunuz yoksa daha mı yüzeysel gidelim? Yani bunu belki videonun yorumlarında falan tartışırız. Herkes fikrini söyler.
Resolution brings victory.
Şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim. Eruditio artı zırhlı oynayacağız. Zırhlı bize çok fazla vakit kazandıracak. Zırhlı da ne yapıyor? Herkese kalkan veriyor. Zırhlara daha çok veriyor. Özetle bu. Şu anda Johnson işimize yaramıyor. Johnson'ı bilmeyenler için de şu Johnson komutanımız. Bir tane Johnson veriyor bize. Bunun detaylarını okumak isterseniz okursunuz. Şimdi hepsini okuyup sizin de canınızı sıkmayalım. Her seferinde eğer herhangi bir Johnson almadıysanız burada Johnson her seferinde değişik bir komp özelliğiyle geliyor. Ya bazen aynı şey de üst üste gelebilir ama temel mantık bu şekilde. Biz Eruditio ya da zırhlı bulmaya çalışıyoruz. Aslında zırhlı şu anlık özellikle güzel oldu.
Şimdi kutsama geldi. Kutsamamız direkt Eruditio'ya geldi ve 4 Eruditio'muz oldu. Erken oyunda bu önemliydi. Güzel bir adım bizim için. Şimdi biraz daha hızlı kasılacağız. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi oynanış ayarlarını şu şekilde ayarlamanız bir öncelik aslında. Buradan geliyorsunuz. Burada mıydı? Yok. Oynanışta. Burada mağazadaki kahraman bilgisi var ya, şurası bakın değiştiriyorum. İsim yazdığınızda şurada Badang, işte Gusion, Vale falan bunların isimleri yazıyor. Ancak burada ayarlarda bunu miktar olarak değiştirdiğinizde burada o hero'ların miktarları yazıyor. Hero'lar bir havuzdan çekiliyor ve o havuzda ne kadar kaldığıyla orantılı olarak sizin onu bulma şansınız artıyor ya da azalıyor. Mesela şuradan bunlara bakalım önce. 3 tane 2 altın kahraman boş. Savaş başladığında 10 saniye. Bu kısım da boş ama bunlar güçsüz kartlar zaten. Aynen, güzel. Komutana 20 kalkan. Bizim için şu anda önemli olan olabildiğince fazla hayatta kalmak. Şimdi zırhları topluyorum. Eruditio'ları topluyorum. Johnson'ın zırhlı yarı Eruditio olmasını bekliyorum şu anki evrede. Şimdi burada gold da önemli. Burada 19 gold gösteren 20 gold olunca fazladan 4 gold almaya başlayacağız. Bu gold kasmamız da tabii ki önemli.
Left him in the dust.
Şu ayardan bahsettim size. Onu biraz daha ayrıntılı anlatayım. Şimdi her hero'nun havuzda var olma şeyi farklı.
That's it. Show me your top speed.
Yani mesela bir goldluk hero'ların havuzda mesela 25 tane varmış. 2 goldlardan 21 tane varmış. 3 goldlardan 18 tane oluyormuş. Bu gold yükseldikçe havuzda bulunma sayısı azalıyor. Bu yüzden zaten bu 5 goldluk hero'ları bulmak çok daha zor oluyor. Eğer birini bloklamak isterseniz, diyelim kişi bir tane hero'yu 3 yıldız yapmaya doğru gidiyor. O havuzdan o hero'ları çektiğinizde o kişinin bunu 3 yıldız yapma şansını azaltmış oluyorsunuz aslında. Bunlar hani ileri seviyede önemli bilgiler ama tabii başlangıç aşamalarında o kadar önemli değil. Evet. Dayak yememiz bayağı ilerliyor. Şimdi başka ne yapacağız? Şu anda yapmamız gereken bir şey var mı? Bizim levele gitmemiz lazım çok hızlı bir şekilde.
Şimdi bir an önce bu bahsettiğim hilelerden ya da tricklerden böyle adım adım bahsetmeye çalışıyorum ama hepsini böyle bir anda veremedim. Uygulamalı göstermek istiyorum açıkçası. İlki işte bu hero'ların sayılarını görmek. Bu gerçekten önemli bir şey. Özellikle ileri seviye oyunlarda. Yani ilerledikçe seviyeniz bunları daha çok önemseyeceksiniz siz de zaten.
Oh, well, let's gear up for the next race.
İkincisi gold kısmı. Şu anda mesela şimdi bunu uygulamalı göstermeyeceğim. Bir tur sonra göstereceğim bunu uygulamalı ama şimdi de şu durumdan haberdar edeyim. Hatta şimdi gösterebilirim ya. Şimdi mesela şu anda 33 gold'umuz var. 20 gold'un altına düştüğünde cümlem bitmeden tur geçti. Şimdi şöyle yapalım o zaman, biraz aratalım. Paramız biraz azalsın. Şunu alalım, güzel. Bunu koyduk. Başka biraz daha aratalım. Şunu da aldık. Tamam, şu an yeterli. Şimdi şöyle, normalde ya bu turdan sonra da şimdi karosel olacak da o kısım o kadar önemli değil. Gene de anlattığımda sorun olmaz. Şöyle anlatayım. 32 gold'umuz var. Şimdi level atlasak bir tur sonrasında bu faiz altınları var ya, fayda altını. Bunları alamıyor olacağız ya da bir kısmını alabiliyor olacağız ya. Bunun şöyle bir triği var. Şimdi oyun bittikten sonra burada bir bilgilendirme ekranı çıkıyor ya. O ekran geldiğinde level atlama 2 gold azalıyor ve o anda yaptığınız bütün harcama gelecek parayı etkilemiyor. Mesela şimdi level bastım.
That's it! Show me your top speed.
6 gold'a düştüm. Hiçbir fayda altını almamam lazım. Ama az önce bütün fayda altınlarını alabilecek şekilde aldım. Yani o Nathan'ı biz alacaktık ya. Kötü oldu bu durum. Şunu alalım. Çok karmaşık anlattım ya. <laughs> Ya umarım herkes anlamıştır ama tekrar anlatırım.
You can say no to a panda.
Çok güzel oldu. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Aynen böyle. Şimdi şu itemleri direkt Nolan'a vereceğim. Çünkü Layla'nın vurduğu damage yani gördüğünüz gibi 8K vurmuş yaklaşık. Şimdi Nolan'ı da göreceğiz. Bir de üzerine buradan kılıç ustası da açmış olduk. 15 gold'da kalmamız kötü oldu. Ama problem değil o kadar.
Oh well, let's gear up for the next race.
Nolan şimdiden 13K vurmuş ama burayı kazanamayacağız ama o kadar önemli değil. 6 olduğumuzda bu kompu 6 yaptığımız zaman kaybettiğimizde 10 puan kasıyoruz direkt ve her tur 2 gold geliyor bize.
If you need a new spirit animal.
Şimdi şöyle yapalım. 2 gold geliyor dedim ya. 2 can geliyor. Mesela şu an 37 canımız. Önümüzdeki tur başladığında 39 olacak canımız. Ve yenilirsek burası 44 olacak. Kazanırsak da kaç geliyordu? 4 puan geliyor. Kazanırsak da 38 oluyor. Ya bunu 50 ve üzerinde açınca gerçekten güzel oluyor. 40 altın değerinde ödüller kazanacaksınız falan diyor şu an. Nathan gelse aslında ya da Moskov, bu ikisi bayağı güzel tutuyor oyunu. Bence en güçlü 5 goldluk hero'lardan biri. Ama şu an bakalım, güzel kazandık.
Gear up for the next race.
Dediğim gibi canımız 39 oldu.
Left him in the dust.
Puan kasmaya devam ediyoruz.
You could say no to a panda.
Şimdi ölümsüzlük çok iyi. Ayaz da çok iyi. Nasıl yapsak ya? Ölümsüzlük mü alsak? Ayaz mı? Ya Ayaz alıp Johnson'a verince çok fazla iş yapıyor Johnson. Şuradan şöyle yapalım. Aa, zırhlı rozeti geldi. Bu çok iyi. Allah Allah. Uluyan rüzgar da çok iyi. Zaten kar sopası bize çok lazım ama zırhlı rozetini alacağım. Çünkü zırhlıyı taşıyıcılardan birine verdiğimizde mesela şu an Layla'da bir kalkan oluştu, gördünüz mü? Ve şu anda ikilik kompozisyon gücü alıyor oradan. Bunu 6 yaptığımızda toplamda şunları bir alalım.
Left him in the dust.
Buradan şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Şimdi bunu Johnson'a verelim bunları. Johnson dediğim gibi çok iş yapıyor. Hatta şunu da Johnson'a verelim şu an. Şu an bayağı iyi durumdayız. Muhtemelen zırh amblemi, kristali Johnson'da kalacak. 42 puan kastık. Bu turda dediğim gibi level basacağım. Hatta biraz daha açıklayıcı bir şekilde anlatayım şu durumu. Şu an 49 gold'umuz var. Kazanırsak 50 olacak.
Ve harcama yaptığımızda normalde kazandığımız, yani gelecek olan fayda altın 4 ama harcadığımız için 20 gold altına düşeceği için 2 falan olması gerekecek. Ancak biz dörtlük haline almış olacağız.
Oh, well, let's gear up for the next race.
Hemen şöyle göstereceğim. Videoyu şurada durdurabilirsiniz. Bu ekran çıktığında bakın.
That's it! Show me your top speed.
11 altın gelecek yazdı ama 17'ye düştük bizim altınımız. Ve 28'e çıktı. Yani 11 altının 11'ini de aldık ve tekrar şu an 20 gold üzerindeyiz. Orada canımız 26. Ölmeden bir tur daha dururuz. Hatta şunu da koyduğumuzda bayağı bir gücümüz artacak. Yani dediğim gibi gold'umuzu da aldık. Yapacağımızı da yaptık. Ve hiçbir şeyde kaybetmedik. Bunu her şeyde kullanabilirsiniz. Mesela 20 gold kaldınız ve burada almak istediğiniz hero'lar var. 20 gold'un altına düşüp gelecek gold'u da düşürmek istemiyorsunuz. Şunu değiştireyim. Gelecek gold'u da düşürmek istemiyorsunuz. Ama oradaki hero'ları da almak istiyorsunuz. Bu yüzden bazen şurada kilitliyoruz. Ama bu kilitlemeye gerek yok aslında. Demek istediğim bu. Yani tabii paranız yoksa kilitleyeceksiniz her zamanki gibi ama böyle bir senaryoda gerek olmuyor.
Oh, well, let's gear up for the next race.
Çok güzel. 30 cana çıkmadık da 28 candayız.
Gear up for the next race.
Ve çok az damage yiyerek 62'ye çıktık. Şimdi bakalım ne çıkacak bize. Nathan atacak muhtemelen zaten. Çok iyi. Nathan'ı direkt şunun yerine koyalım şimdilik. Çünkü şöyle yapabiliriz. Bunu şuna verelim. Tamam, güzel. Şöyle Nathan'a verdik. Nathan'a verdik. Nathan'a verdik. Tamam, iyi durumdayız.
That's it! Show me your top speed.
Hatta şunu da şöyle geri ekleyelim. 10 level'a oynamamız biraz daha güzel olacak muhtemelen ama yenilmeyiz herhalde ya. Şu an güçlüyüz. Birazdan Layla'yı çıkartacağım. Onun yerine bir zırhlı daha koyacağım. Sonra da 10 level'e bastığımda bir tane daha zırhlı koyacağım ve 6 ere düşüyor. 6 zırhlımız olacak. Şu an hasarlara bakalım. Johnny gördüğünüz gibi bayağı fazla vuruyor.
Let's gear up for the next race. Left him in the dust.
Rahat bir zafer aldık. Şu an bu arada bu kompozisyonda, sinerjide Franco çok iş yapıyor. Yani bulur bulmaz alın. Aslında 10 level'e basmadan da şu an bu işleri yapabiliriz. Şuradan Franco alacağım. Çünkü şu an direkt 6 ere düşüyor. 6 zırhlı yapabiliyoruz.
Nathan'ı biz yine buluruz diyecektim. Bu izimi birazcık bizimle aynı kompu çiziyormuş gibi geldi bana ama evet, şu anda ciddi anlamda bir güç artışımız var. Şimdi şunu bunu değil de nasıl yapsak? İtemlerimiz bayağı az ya. Franco'ya bir tane şunlardan versek mi? Kaja'ya da item vermek istiyorum. Franco iş yapar ya bu haliyle de. Karşıdaki adam Johnny'yi 3 yıldız yapmış ama burayı alırız. Bu arada canımız da artıyor her tur. Gördüğünüz gibi 15 canımız 3 tur geçmiş. 19 oldu. Mesela şu an 70 gold harcayıp 10 level olacağım. Şimdi 72'den 70'e düşecek. Ve 13 gold gelecekmiş. Ve bakıyoruz 19'a çıktık gerçekten. Çok güzel. Şimdi ne yapabiliriz? Ekstra. Nathan'ı bufflamak için astrolog açabiliriz. Veya ejderha sunağı açıp az buçuk bir şeyler yapabiliriz. Ama savunucu koymak bayağı mantıklı şu anki seviyede. Bu gold harcamasaydık iyiydi ya. Gerek yoktu. Boş boşuna gold zararına girdik. Yani şu bahsettiğim hileleri yaparak gold zararına girmeden istediğimiz şeyleri alabilirdik. Ama unuttum.
Oh, well, let's gear up for the next race. Left him in the dust.
Rahat zaferler alabiliyoruz. Bizi zorlayacak biri var mı diye birazdan bir bakalım. Gerçi şu an gold'umuz da çok iyi durumda değil ama güzel. Bakın mesela şimdi bir örnek göstermiş olacağım. Johnny zaten 0 gold olduğu için alıyorum. Mesela şu an Minotaur'u alsam 20 gold'un altına düşeceğim ve fayda altının azalmış olacağım. Ama burayı da kilitlemek istemiyorum çünkü her tur tekrar yenilendiği için buraya işime yarayan başka hero'lar da gelebilir. Ama şu an bu turun bitiminde alarak fayda altınımdan da faydalanacağım.
Bakın burada tur bitimi burası değil.
Left him in the dust.
Burada bir bu ekran çıktığında alıyoruz. Tamam, iyi durumdayız.
Is futile.
Şimdi buradan ne alalım? Şunu şöyle koyalım. Hatta şöyle yapalım. Bunun alanı şöyle. Tamam, güzel. Şunu alalım. Bir de nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Bunu şu şekilde. Bunu da Franka'ya verelim. Bir an önce Franka'nın birini çekmesini istiyorum bu senaryoda. Şunları da şöyle biraz ortaya alalım. Franka birini çektiğinde Nathan direkt damage'ını ona vursun. Johnny çok vuruyor gerçekten. Nolan da öyle. Nathan'ımız daha bir yıldız olduğu için pek şey yaptığını göremiyoruz ama yine de yeterli damage'i çıkartıyor.
Left him in the dust.
Bu arada gerçi bunu yaptığımız videoda yaparız. Eruditio 10 yaptığımızda neler oluyor onları anlatacaktım ama şu anda gereksiz. Şu an gold'umuz iyi. Şunu toplayalım.
Against the dying of the light.
Bu güzel. Buradan şunu atabiliriz. Şöyle yapalım. Belki 3 yıldıza gider. Evet. Şimdi burada muhtemelen şöyle bir daha bakayım. Şöyle atalım, buna ihtiyacımız olmayacak. Şimdi hangilerini alsak ya şurada? Yerimiz kalmadı. Yanlış bir şey yaptık. Şunu çıkartıp Akai'yi çıkartıp daha doğrusu Uranüs koyacaktık. Burada bir yer daha açılacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Burada yine tur bitiminde gold'umuz etkilenmesin diye Franco'yu alacağız. Başka bir yerimiz olmadığı için şu an bununla yetineceğiz. Tamam, şöyle yapacağız. Bunu sattık. Güzel, aramaya devam edebiliriz. Bize Nathan lazım. Güzel.
What goes around comes around.
Şu an bayağı rahatız. Bizi yenebilecek biri var mı? Adam ne üçlüyor? Maşa üçlese çok da bir şey fark etmez zaten. Onun dışında bir problem yok. Buraya baktık.
10 yapmaya çalışıyor. 10 yaparsa oyun biter. Eğer mağazada şey bulursak alalım diyeceğim ama adam hepimizden önce açılacak. Yerde olursa yapacak bir şey yok. Ya da şu an elenmesi lazım. Biz bu adamı yenemiyoruz mu ya? Yeniyor olmamız lazım. Tamam ya, yendik. Aa, yenemedik. Sıkıntı yok. Diğer adam elenmiş zaten. Güzel. Şimdi ilk biz açılacağız. Bakalım neler var. Bir tane daha Franco var. Şunu alamıyoruz zaten. Şuradan ekipman kopyaları alalım. Böylece biraz item eksiğimiz vardı. Bunu da gidermiş oluruz. Burada artık bütün parayı bitirebiliriz. Şunu Franco'ya vereceğim. Bunu Kaja'ya vereceğim. Hatta Minotaur'a vereyim bunu. Minotaur biraz daha hızlı ulti atsın. Çıkartmak istediğimiz biri var mı ya da çıkartabileceğimiz yok gibi. Aynen, o yüzden aramaya devam.
This battle will be glorious.
May I study your watch for a second?
Tamam, güzel. Şunu satmayalım. Bir yıldız duruyor. Normalde yerleşimi de buraya göre ayarlamak lazım. Ama o kadar büyük bir problem yoktu yerleşimde. O yüzden böyle yaptık. Bakalım alabilecek miyiz? Aldık gibi ya. Şunu satalım. Hatta buradan şunu da satalım. Buradan iki fayda altınımızı alıp şunun ikisini alalım. Sonunda geldi şu yere düşüyor ya. Yere düşüyordan çıkartmak istediğimiz biri var mı? Şu an çıkartabileceğimiz bir tek Nolan var. Aslında Nolan'ı çıkartıp şunu koysak daha iyi ama Nolan da işe yarıyor mu? 10.000 vurmuş. Bunu çıkartıp bunu koysak, sonra da Minotaur'u çıkartıp iki tane Franco 2'yi koysak daha çok iş yapar. Ama önce hem yerdeki Franco'muz level alsın hem de şey diyeceğim de bu turdan sonra bitecek zaten oyun. Maça 3 yıldız.
Evet, bu şekilde de birinci olmuş bulunuyoruz. Yani bildiklerimi olabildiğince aktarmaya çalıştım ama tabii ne kadarını başardım bilmiyorum. Bu şekilde devam ederiz videolara. Yorumlarda da istediğiniz bir şey varsa söyleseniz güzel olur.
Time for my victory lap.
Mesela onluk bir komp yapmak olsun veya benzeri. Evet. Beklediğimize değdi. Güzel. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.